Evet, merhaba arkadaşlar. Türk Dili 1 dersinin 4. haftasında sizlerle birlikteyiz. Öncelikle ben kısaca kendimi tanıtayım. İsmim İbrahim Gültekin, doçent doktor. Kırıkkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe bölümünde öğretim üyesiyim. Evet, bu hafta sizlerle neyi paylaşacağız? Hangi dersi, daha doğrusu dersimizin hangi ünitesini, hangi konusunu paylaşacağız? Kısaca bilgi vereyim. Öncelikle daha evvel de gördünüz ama bir tekrar etmekte fayda var. Dil nedir ve dil türleri üzerinde konuşacağız. Aynı zamanda biyografi türünü de bir hatırlamış olacağız. Dilin tanımına geçmeden önce hepinizin çok iyi bildiği Çinli ünlü filozof var malumunuz, Konfüçyüs. Onunla ilgili bir söz var, bir konuşma. Onu bir hatırlatmak isterim doğrusu. Konfüçyüs'e sorarlar, bir ülkeyi size verseler idaresini önce ne yapmak istersiniz, neyi düzelterek başlarsınız? Doğrusu ben sıradan bir vatandaş olsam ve kamerayı bana uzatsalar, Kadıköy'de, Rıhtım'da vesaire böyle bir soru sorsalar, yani ne derim? Türkiye'nin, ülkenin temel sorunlarından hareketle başlarım derim. Mesela eğitim derim yani öncelikle, ya da ulaşım derim, sağlık derim. Yani temel insani meseleler ya da ülkenin temel sorunları. Ama Konfüçyüs bunları söylemiyor. O başka bir şey söylüyor. O diyor ki eğer bana böyle bir görev verilirse ne yaparım? Dille başlarım diyor. Nasıl? Dili gözden geçiririm diyor. Niçin peki Konfüçyüs bu soruya böyle cevap veriyor? Çünkü diyor, dil kusurlu ise kelimeler düşünceyi düzgün bir şekilde ifade edemez. Düşünce iyi ifade edilmezse devlet görevlerini ve hizmetini doğru düzgün gereği gibi yapamaz. Görev ve hizmet gereği gibi yapılmadığı takdirde toplumu ayakta tutan adet, kurallar, kaideler ve kültür bozulur. Adet, kural ve kültür bozulursa ne olur? Adalet sapar, adalet yanlış yollara sapar. Adalet yoldan çıkarsa ne olur? İnsanlar, halk şaşkınlık içine düşer, ne yapacağını bilemez ve kaos ortamı olur.
Onun için dille başlarım diyor. Doğrusu Konfüçyüs'e katılmamak mümkün değil. Heidegger'in de yine çok bilinen bir sözüyle devam etmek istiyorum. Dil düşüncenin evidir diyor, varlığın evidir diyor. Çünkü biz dil ile düşünürüz ve gerçekten de dil ile var oluruz. Yine insana öncelikle mucize olarak hani dilin bir mucize olduğu gerçeği, hakikatini de ifade etmek gerekiyor ve eşyayı isimlendirme mucizesi insana verilmiştir. Bu natıka, konuşma, düşünmeyle birlikte var olan bir mucizedir ve gerçekten de insan dil ile konuşur, dil ile iletişim kurar, dil ile anlaşır ve dil ile düşünür, dil ile idrak eder aynı zamanda. Kültür dil ile oluşur, kültür dilden beslenir, dil ile yaşatılır ve nesilden nesile aktarılır. Bunlar dilin aynı zamanda temel unsurlarıdır da diyebiliriz. Dolayısıyla insanı diğer canlılardan ayıran herhalde temel varlık, temel unsur dildir. Dil toplumu birbirine bağlar, kültürü ve medeniyeti besler ve milletin özüdür, mayasıdır herhalde denilebilir. Takdir edersiniz ki. Yine şöyle bir hikaye vardır. Bunu da ifade etmek istiyorum. İkinci Frederick, Kutsal Roma Germen İmparatoru, İnsan imparator olunca akla zarar fikirler de gelebiliyor demek ki. Bebeklerin dünyaya ilahi bir dil getirip getirmediğini merak etmiş. Ve bu merakın sonucunda da hiç kimseyle hiçbir şey konuşmaksızın, iletişim kurmaksızın büyüyecek bebeklerin konuşma çağına geldiklerinde hangi dilleri konuşacaklarını öğrenmek istemiş. Dediğim gibi insan imparator olunca her türlü denemeyi yapabiliyor demek ki. Dolayısıyla ülkenin birçok yerine, diyarlara işte haber salınmış, bebekler toplanmış, saraya getirilmiş ve çok işte dadılar, çok iyi yemek yapan aşçılar farklı odalarda bu çocukları konuşma çağına gelinceye kadar büyütmüşler. Ama burada tek bir şart var, talimat vermiş Frederick, kesinlikle bu çocuklarla iletişim kurulmayacak. Yani sonuçta çocuklar konuşma çağına gelince acaba hangi dille konuşacaklar? Doğrusu Frederick, Sayın İmparator, yani istediği o merakını karşılayacak bir durumla sonuca ulaşamamış. Neden? Çünkü çocuklar gerçekten de konuşma çağına geldiklerinde bir bir ölmüşler. Neden? Çünkü iletişim kurmamışlar. Demek ki insan için dil bu kadar değerli, dil bu kadar önemli söyleyebiliyoruz, olduğunu söyleyebiliyoruz. Yine çok ben dilin tanımıyla devam etmek istiyorum ve çok burada da merhum bir sürü dilin tanımı var şüphesiz ama ben Muharrem Ergin'in tanımını kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hani eskilerin tabiriyle efradını cami, agyarını mani anlamında bir söz vardır. Yani bütün sınırlılıklarının belirlendiği bir dil tanımı olarak görüyorum. Ve şöyle diyor Ergin, dil için insanlar arasında anlaşmayı sağlayan tabii bir vasıta dil. Bu bizi dilin iletişim boyutuna götürüyor. Kendisine mahsus kanunları olan ve ancak bu kanunlar çerçevesinde gelişen canlı bir varlıktır dil. Gelişen canlı bir varlık olması önemli ve bir kanunlarının olması. Temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış gizli antlaşmalar sistemi. Yani insan gerçekten de her dilin bir sistemi olduğunu söylüyoruz. Ve bu sistem de hakikaten mesela Türkçe üzerinden konuşursak temelinin ne zaman atıldığını doğrusu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bizi en fazla edebi değeri de olan Orhun yazıtlarını biz yazılı dil olarak görüyoruz. Daha öncesinde şüphesiz işte bir takım mezar taşlarında vesaire biz Türkçeyi görüyoruz ama temel anlamda Orhun yazıtlarıyla yazı dilini başlatıyoruz ama bunun öncesi muhakkak var ama ne zaman olduğunu bilmiyoruz ve çok sistemli elbette. Seslerden örülmüş sosyal bir kurumdur. Evet, seslerden örülüdür şüphesiz dil ve insan oğlunun ortaya yani meydana getirdiği gibi dil de milletleri meydana getiren sosyal bir kurum oluyor. Bu tanımda dediğim gibi dilin birçok özelliğini biz görebiliyoruz. Öncelikle dilin bir iletişim aracı olduğunu görüyoruz. Dilin bir göstergeler sistemi var şüphesiz. Bunu görüyoruz. Yani bir göstereni, gösterileni ve bu göstergeler sistemi gösterge terimlerinden oluşuyor. Kuralları var, bir sistemi var söylediğim gibi ve her dilinde kendine göre sistemi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz zaten. Yani Türkçenin kendi söz dizimi var. Buna göre de zaten biliyorsunuz diller dil ailelerine ayrılmıştır. Hint-Avrupa dil ailesi, Hami-Sami dil ailesi veya işte Ural-Altay gibi. Buna örnekler verilebilir. Bu örnekleri işte Türkçe örnek veriyorum. İşte özne ile başlar.
Yüklem ile biter. Yardımcı unsurlar aradadır. Ama Arapçada fiille, yüklemle başlar, faille, özneyle devam eder. Ondan sonra yardımcı unsurlar gelir. Hint-Avrupa dil ailesinde özneden sonra hemen fiilin geldiğini görürüz. Hepinizin malumu. Ama bunlar ne zaman oldu? Bu sistemler nasıl kuruldu? Temeli nasıl atıldı? Doğrusu biz bunları bilmiyoruz. Dilin temel bir başka unsuru yaşayan bir varlıktır aslında dil ve değişen bir varlıktır. Dil türleriyle de bu durum özellikle ilişki içindedir, bağlantılıdır. Yani toplumda meydana gelen herhangi bir değişiklik aynı zamanda dilde de kendini gösterebilir. Bu coğrafyada da siyasi, coğrafi, sosyolojik değişikliklerin de şüphesiz bunda etkisi olduğu söylenebilir. Dilin temel bir başka özelliği kültürün gerçekten de aktarıcısı olmasıdır. Kültürle dili birbirinden ayırmak hiçbir zaman mümkün değildir. Birbirini besler ve tamamlar dil ile kültür. Dolayısıyla kültür de nihayetinde milleti oluşturur. Yani bu kadar iç içe olduğunu söyleyebiliriz. Örnek verecek olursak bizim deyimlerimiz ve atasözlerimiz herhalde bu konuda bize çok önemli veriler sunuyor. Komşu komşunun külüne muhtaçtır sözü hepinizin malumu sözdür. Çok değerlidir de. Gerçi bugünlerde özellikle şehir hayatında çok katlı binalarda komşuluk ne kadar kaldı? Atasözlerinde kaldı belki ama yine de genlerimizde olduğunu söyleyebiliriz şüphesiz. Evet, dilin tanımı ile ilgili söyleyeceklerimizi bu şekilde özetleyebiliriz. Peki dil türleri deyince aklımıza ne geliyor? Yine Ergin'den hareketle söylüyoruz. Dil kesinlikle canlı bir varlıktır, yaşayan bir varlıktır. Ve doğduğu günden ve var olduğu günden bugüne kadar da değişerek ve gelişerek gelmiştir. Ve bu değişkenlik ve bu gelişim dilin de türlere ayrılmasına vesile olmuştur, sebep olmuştur diyebiliriz. Ve biz dil türleri deyince de gerçekten hani karşımıza bu konu hani farklı şekillerde farklı türlere de ayrılabiliyor ama temel olarak sizinle paylaşacağımız ana dil, ana dili. Bakın bu kavramlar çok birbirinin yerine kullanılabiliyor. Aslında farklı kavramlar. Biraz sonra da bundan bahsedeceğim. Devlet dili, konuşma dili, yazı dili, özel dil, yani standart dil, görüyorsunuz dilin birçok türü olduğunu rahatlıkla buradan görebiliyoruz. Bir de tabii ki dilin Tarihsel süreçte ve o coğrafyaya bağlı olarak yine sosyolojik bir takım unsurların da beslediği bir takım hakikatlerden yola çıkarak dilin aynı zamanda lehçe, şive, ağız gibi türleri olduğunu görüyoruz. Peki ana dil nedir ve ana dili kavramından farkı ne? Bu önemli. Çünkü yanlış kullanılıyor. Dediğim gibi doğru kullanılmıyor aslında. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nden hareketle gideceğiz ve diyor ki Türk Dil Kurumu Sözlüğü, kendisinden başka diller veya lehçeler türemiş olan dil ya da temel dil, kaynak dil, ortak dil. Örnek olarak Latince, bugün işte Fransızca, İspanyolca gibi dilleri, Roman dillerinin kaynağını teşkil etmektedir. Dolayısıyla Latince için bir ana dil kavramını kullanabiliyoruz. Peki ana dili ne? Ana dilden farkı ne? Ana dili işte ana dilden sadece oraya gelen bir i ünlüsü değil farkı tabii ki. Çocuğun, kişinin ailesinden, öncelikle annesinden duyarak, hissederek, işiterek aldığı, çevresiyle, yakın çevresiyle, doğal çevresiyle ve nihayetinde formal eğitim yoluyla da geliştirdiği dil ana dili oluyor. O zaman ana dil ile ana dilinin farklı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve ana dilinin de ne kadar önemli olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani ana dili eğitimi anlamında bunu ifade ediyorum. Çünkü insan kendini en iyi ana dili ile ifade eder. Peki bir de devlet dili var. Bu nasıl bir kavram, nedir? Yine Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nden hareketle ifade edelim. Bir devletin sınırları içerisinde yönetimde, hukukta, eğitimde ve ticarette gerek sözlü gerekse yazılı iletişimde kullanılan, genellikle kanunla belirlenen dil, resmi dil. İkinci adı resmi dil, kanunla belirleniyor. Her türlü yazışmalarda kullanılan dil devlet dili oluyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dilinin de biz Türkçe olduğunu anayasanın 3. maddesinde bunun belirlendiğini görüyoruz. Aynı zamanda bunu da vurgulamakta fayda var. Konuşma dili var, yazı dili var. Yani evet, konuşma dili aynı zamanda konuştuğumuz dil diyebiliriz. Kendini sözlü olarak insanın ifade ederken kullandığı dil. Ve konuşma dili bölgelere göre, kişiye göre, kişinin entelektüel seviyesine göre, durumuna göre de farklılık gösterebilir elbette aynı zamanda. Konuşma dili yazı dilinden farklılık ifade eder. Birçok konuşma dili var. Biraz sonra bu farklılıklardan da bahsedeceğim.
Ve bu konuşma dillerinden bir tanesi nihayetinde yazı dilini oluşturur. Yani örnek işte diyelim ki İstanbul Türkçesi baktığımız zaman Türkçenin yazı dili haline de gelmiştir. Peki yazı dili ne? Ona da bakalım. Yazı dili kendimizi yazılı olarak ifade etmek istediğimizde kullandığımız dildir. Yazı dili aynı zamanda toplumun kültür ve edebiyat dilidir. Disiplinlidir, kuralcıdır, konuşma dilinden farklı olarak hata kabul etmez. Konuşma dilinde uyulmayan kurallara yazı dilinde uyulmak durumundadır. Konuşma dili konuşulan ortamı etkilerken yazı dili yüzyıllar sonrasını bile etkileyebilecek kapasiteye, güce sahiptir. Şöyle bir yine temel farklılıkları özetleyecek olursak, konuşma dili canlıdır ve değişime açıktır. Konuşma dilinde meydana gelen bir değişim yazı dilini de etkilemektedir. Ancak yazı dili belge değeri taşıdığı için konuşma dilinin aksine kalıcıdır, değişime direnmektedir. Değişebilir, yani konuşma dilinin de özellikle zorlamasıyla şüphesiz dilin kendi doğası gereği şüphesiz değişme niteliği de vardır. Konuşma dilinde bir cümleyi birden fazla söyleyebilirsiniz. Kelimelerin yerini değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi kurallara çok bağlı kalmayabilirsiniz. Ama yazı dili bu anlamda bu şekildeki değişiklikleri yaptığınız takdirde akıcılığın ortadan kalktığını göreceksiniz. Bunu ifade etmek gerekiyor. Evet. Peki bir de başka bir dil türü olarak özel dil. Evet, yani özel dil de var. Aslında dediğim gibi yani bu konuları biz sizlerle şu anda bir hatırlamış oluyoruz aynı zamanda. Bildiğimiz konular, argoyu hep şüphesiz aslında kullanıyoruz da ortak bir dilin ürünü olarak argo var. Özel dil olmakla birlikte. Jargon keza çok duyduğumuz bir özel dil türü olarak karşımıza çıkıyor. O zaman özel dilin tanımı ne? Aynı meslekten olanların veya aynı iş alanında çalışanların kendi aralarında konuştukları dil özel dil oluyor. Evet, aynı meslekten olanların ve aynı iş alanında çalışanların kendi aralarında konuştukları dil. Dediğim gibi bunun meslek dili, argo, esnaf dili, sosyal dil, gizli dil, bir sürü alt başlıkları olabilir. Biz burada argo ve jargon üzerinde duracağız. Argo nedir dediğimiz zaman toplum içinde bir kesimin kendi arasında anlaşmayı sağlamak amacıyla oluşturduğu dil, argo. Dilin bir ortak bir takım yani toplum içinde ortak olarak da kullanılabiliyor argo ve hepimiz aslında Çok argoyu benimsemesek de kullanıyoruz. Özellikle öğrencilikte biliyorsunuz. Yani mesela inek kelimesini hepimiz biliriz. İşte sığır anlamındadır aslında gerçek anlamda. Eğer birisi, arkadaşlarımızdan birisi çok çalışıyorsa kendisine inek gibisin, işte inek gibi çalışıyor, deyimleşmiş hatta yani. Değil mi? Bu argodur nihayetinde. Yani karşı tarafı da rahatsız etme özelliği vardır. Argo da elbette ki yani toplum içinde çok kullanılamayacak ifadeler de olabilir. Ondan dolayı da çok böyle edebe mugayir bir durum da söz konusu olduğunda hani çok da kullanılır olduğunu söyleyemeyiz ama argo dili var ve argo aslında dilin bir zenginliğidir. Bu konuda da Hulki Aktunç'un çok güzel bir argo sözlüğü var. Yani bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de jargon var tabii ki. Özel diller içerisinde yine özel bir yeri olan jargon. Aynı meslek veya topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak, bakın ortak dilden ayrı, birbirleriyle kullandıkları bir dildir bu. Hukukçuların bu anlamda bir jargonu vardır. Özellikle tıpçıların, hekimlerin jargonunu herhalde anlamak çok kolay değil. Latince'ye dayalı olduğunu da söyleyebiliriz şüphesiz. Hani düşünün, hastaneye gidiyorsunuz, doktor muayene ediyor, bir reçete yazıyor. Yani reçeteye ne yazdığını anlamıyorsunuz. Orada bir hastalık var ama o hastalığı anlamıyorsunuz. Yani tahlilde aynı şekilde anlamadığınız bir sürü kelime var. Bunun da dediğim gibi biraz böyle jargon, yani Latince kökenli olması tıp terimlerinin de ilişkisi olduğu söylenebilir şüphesiz. Hatta şeyi de söyleyebiliriz, yani en çok hasta doktora gittiğimizde aslında üst solunum yolları enfeksiyonu, hani böyle uzun yazı yazmıyorlar tabii, USY. Bu bile jargon haline gelmiş diyebiliriz yani. USY deyince bakıyorsun abi burada ne yazıyor falan diye düşünüyorsun. Peki dilin bir de tarihsel süreçte kollara ayrılarak gelişmesi var, türleri var. Bu da bilindik şeyler tabii ki. Lehçe diyoruz, şive diyoruz, ağız diyoruz değil mi? Yani lehçe dediğimiz zaman da lehçe bir dilin tarihi, siyasi, sosyal ve kültürel nedenlerle değişik bölgelerde zamanla ses yapısı, şekil yapısı ve kelime hazinesi bakımından önemli farklarla birbirinden ayrılan kollarından her biri. Mesela Türkçe açısından baktığımızda Çuvaşça, Yakut lehçesinin bunu örnek olarak verilebilir. Şive ise ne oluyor? Bir dilin izlenebilen bir tarihi süreçte, bilinen tarihi seyri içinde ayrılmış olup bazı ses ve şekil ayrılıklarını gösteren, yani lehçeden biraz daha farklı elbette ki. Dolayısıyla burada bir örnek de verebiliriz. İşte Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi. Bu ara Azeri Türkçesi dememek gerekiyor. Azerbaycanlılar buna çok bozuluyorlar.
Biz Azerbaycan Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi diyoruz diyorlar. Özbek Türkçesi. Bunların her biri Türkçenin birer şiveleri olarak kabul ediliyor. Şurada örnekler var. Tahta şeyde yansıda görüyorsunuz. Yeni yılınız kutlu olsun Türkiye Türkçesinde, Azerbaycan Türkçesinde yeni iliniz mübarek olsun. Kazak Türkçesinde janga jılıngız kutlu olsun gibi. Bunlar birer şive örneği ama bakın Yakut lehçesi daha uzak dönemlerde çok farklı. Yine yeni yılınız kutlu olsun diyor ama bizim bildiğimiz değil. Ehigini şanga cılınan eğer delibin. Sene sul yaşaçe ya çepe okuyamıyorum <laughs> yani söyleyemiyorum. Salam talap yani bunlar demek ki Türkçenin çok önceden ayrıldığını da gösteriyor ve lehçeye örnek bunlar tabii ki. Ağza bir ifade edelim. Tabii ağız biraz daha bölgesel ayrımları ifade eder ve orada çok böyle büyük kelime farklılıkları yoktur. Onu söyleyelim ve biz daha çok işte bir ülke içerisindeki bölgesel farklılıkları ifade etmiş oluyoruz. Yozgat ağzı, Erzurum, Çorum ağzı, Bayburt, Cidirem, Erzurum'da işte Cidirem falan denir değil mi? Trabzon'da Cideyrum denir. Neticede İstanbul Türkçesinde gidiyorum dersiniz ve zaten yazı dili de bu ağızların bir tanesinden oluşur ve biz Trabzon Türkçesini ağız olarak yani yazı dili olarak alsaydık bugün gidiyorum demeyecektik de gidiyor, cideyrum diyecektik. Tercih bir düşünün bakalım hangisi daha güzel olurdu. Aslında farkı da yok yani. Eğer Trabzon ağzı daha yaygın olsaydı ya da Karadeniz ağzı bize o normal gelmiş olacaktı. Ağız örneklerine başka şeyler de verebiliriz. Yani kelime değişikliği anlamında da var. Mesela bıldır bizim orada çok kullanılır bu geçen yıl anlamında. Babaannem çok kullanırdı, Allah rahmet etsin. Ecuk kelimesi azıcık anlamında hala kullanılır. Badal bizim orada yine çok kullanılır. Bizim orada derken ben Karadeniz Samsunluyum. Onu da ifade edeyim. Pisik kelimesi kedi anlamında pisi pisi dersiniz. Pisi pisi gelir kedi. Yani pis pis dersiniz gelir ama kedi kedi yani miyav derseniz de gelebilir ama demek ki Türkçe bir yani o pisik kelimesi kediyle ilişki kurabiliyorsunuz. Son olarak standart dil var. Standart dil bir toplumda diğer ağızlara göre konuşur sayısı daha fazla olan kurallardan oluşan bir dildir. Ölçümlü dil de diyoruz ve bugün aslında resmi dille de doğrudan ilişkili olan dildir ve bugün bizim standart dilimizin temelinde İstanbul ağzı, İstanbul Türkçesinin oluşturduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Standart dil edebiyat dilidir, sanat dilidir, devletin dilidir. Yani nihayetinde resmi dildir. Peki dil türlerini gördük. Bir de kısaca biyografiyi şöyle bir hatırlamak istiyoruz. Nedir? Hepimiz yine biliyoruz. Biyografi nedir? İnsanların hayatlarını anlatan, detaylı bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde anlatan türe, yazı türüne biyografi diyoruz. Hangi insanların, yani benim gibi sıradan insanların değil herhalde, Sanat, edebiyat, siyaset, bilim ve sinema gibi alanlarda nam salmış ünlü insanların hayat hikayelerini anlatan yazılardır, metinlerdir. Bizde aslında biyografi türü tezkire ile gelişmiştir. Tezkirenin çok tarihsel geçmişi var. Burada ona girmeyeceğiz ama bir hatırlatma anlamında şair tezkireleri var ve bu 15. yüzyılın büyük edibi, devlet adamı aynı zamanda bilim adamı Ali Şir Nevai'nin Mecalisün Nefaisi ile başlar. Biyografinin özellikleri tanımında geçer zaten. Yine tarafsız bir gözle ele alınıp yazılması gerekiyor biyografi türü. Amaç söz konusu kişiyi tam yönleriyle tanıtmaktır. Kronolojik sırayla kaleme alınır. Bilgi ve belgeler önemlidir vesaire. Bunlar da biyografinin özellikleri. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarını hepiniz okumuşsunuzdur. Bir bilim adamının romanını da şüphesiz okumuşsunuzdur. Bir edebiyatımızda bunlar biyografi örneği. Mehmet Akif'in Mithat Cemal Kuntay biyografi örneği. Nurullah Çetin'in yine bunlar bilim çerçevesinde kaleme alınan biyografi türüdür. Behçet Necatigil, Yahya Kemal'in işte Beşir Ayvazoğlu'nun Eve Dönen Adam, Yahya Kemal biyografi örneğini yine verebiliriz. Burada yine bir hatırlatma, bunlar birer hatırlatma mahiyetinde paylaşımlardır sizlerle. Kaşgarlı Mahmud'u hepimiz biliyoruz. Divan Lügat Türk'ü var. Yani her yerde de bunu görebiliriz. Kaşgarlı Mahmud'un Divan Lügat Türk'ü bir hazinedir aynı zamanda ve bunun bir hikayesi de vardır. Lütfen Türk Dil Kurumu'nun web sitesine girdiğiniz zaman ya da internette dolaşırken yani Divan Lügat Türk nasıl bulunmuş, o çok değerli eser. Çok ilginç bir hikayesi de var. Hem onu görmüş olursunuz. Bu şekilde Kaşgarlı Mahmud'u da daha yakından tanımış olursunuz. Evet, bu bölümde dilin tanımını tekrar ettik. Türleri ve özelliklerini gördük ve biyografi türü hakkında da kısaca sizlerle bir bilgi paylaşımında bulunduk. Böylelikle dersimiz noktalandı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.